Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin, altcoin, altın, gümüş ve İstanbul borsası ile beraberiz. Şimdi <laughs> Bitcoin'e bir bakalım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'e baktığımızda 52.500 bandının, yani 52 ile 52.500 burada bir hatta 500 dolarlık bir hareketin direnç alanı olduğunu dün konuşmuştuk canlı yayında. Şimdi burası hala bizim için direnç alanı, zaten görüyorsunuz geldi geldi burada takıldı. Dün ilk testini de yaptı. Şu an direncin üst bandını deniyor. Buranın kırılımı arkadaşlar, yani böyle geçmişe baktığımızda hani 2000 dolarlık fiyat hareketlerinde bir direnç alanları var. Yani 54 binlerde, 56 binlerde ama en baba direnç diyeceğimiz, yani 52.500'den sonra en baba direnç diyeceğimiz alan 59.000 58.800 bandına tekabül ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alta doğru destek bandımız ise 50.000. Yani şu an 50.000 üzerinde kaldığımız sürece çok büyük bir sıkıntı yok. Hani zaten sürekli aynı şeyleri söylüyorum. Bakın son, yani Ağustos'un sonundan beri sürekli aynı cümleyi kuruyorum. Artık 3'e 5'e bakmanın anlamı yok arkadaşlar. Yani düşüşte de alınır, çıkışta da alınır. Yani artık spot olarak alıp özellikle ihtiyacın olmayan bir parayla, yani 2 ay sonra ödemen varsa girme kardeşim piyasaya yani. Uyuyamazsın yerinde yani. 2 ay sonra ne olacağını kimse bilemez. Bak çok net söylüyorum bunu. Ama böyle diyorum ya, hani yani ihtiyacın olan 100 bin lirayla mı alım yapmak, yoksa ihtiyacım olmayan 10 bin lirayla mı alım yapmak? Tabii ki ihtiyacın olmayan 10 bin lirayla alım yapmak arkadaşlar. Bu en güvenli yoldur. Ben size bunu söyleyeyim yani. 4 saatlikte negatif uyumsuzluklar var kısa vadeli. Yani yükseliş trendlerinde negatif uyumsuzluklar, düşüş trendlerinde de kısa vadeli pozitif uyumsuzluklar çoğu zaman çalışmıyor arkadaşlar. Bitcoin'de şu an için destek dirençlerimiz bunlar. Biraz daha böyle günlük grafikler üzerinden bir bakalım. Güzel. MACD'de al sinyali gayet güzel. RSI biraz şişmiş. Kısa vadeli geri çekilmeler, yani özellikle yani şu 45.000 46.000 hani çok sert bir düzeltme dersek oralar şeydir arkadaşlar. Hani mesela daha önce şuradaki 47.000 48.000 geldiğinde ne diyorduk? %20'lik %30'luk düzeltmeler gayet normal. Ne yaptık? %20'lik %21'e yakın bir düzeltme. Mesela hadi diyelim bak buradan bir %20'lik %21'lik düzeltme yaptı diyelim. Nereye tekabül ediyor? %20'lik 41.000 42.000 bandına tekabül ediyor. Yani piyasada geçmiş fiyat hareketlerine de baktığımızda boğa dönemlerine, ayı dönemlerine, ya da ayı dönemlerine çıkaralım. Çünkü Ağustos'un sonundan beri ne diyoruz? Artık biz boğaya geçiş aşamasındayız. Bu aşamada genelde %20 ile %30 düzeltmeler Bitcoin'de gayet normal oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani sıkıntı şu. Bu düzeltme buradan mı gelecek? Mesela 58 bine de gidip %20'lik düzeltme gelebilir. 52 bine de gidip %20'lik düzeltme gelebilir. O yüzden ne diyoruz? Kademeli alım, güvenli alım yerleri. Mesela son geçen hafta yaptığımız videoda ne diyorduk? 7-8 tane altcoin söyledim. Şuradaki mavi altcoin'ler arkadaşlar. Bunlara yenisini de ekledim. Bakın Manta ve şeyi ekledim. Arkamı ekledim buraya. Bu mavi altcoin'ler geçen haftaki videoda söyledik. Hepsi kârda çok şükür şu an.
Yani bu iş böyle. Mesela şu an bugün en güzel bırakan HFT olmuş. Bak buradaki şu hedef gelecek yani. Hani bahsettim size bunlardan. 0.47 gelecek. Er ya da geç gelecek. Yani uzun vade ben çok takılmıyorum yani. Çok önemli bir total grafikte yani toplam kripto para piyasa değerinde 1.8 trilyon önemli bir direnç alanıydı bizim için. Orayı kırdık ve şu an hedefimiz 2.2 trilyon dolar. Total 2 sonunda verdiğim hedef geldi. 885 milyar dolar. Ama hala benim altcoin'lerde beklediğim hedef yani yükselişler gelmedi arkadaşlar. 885 milyar doların üzerinde kapatmalarla 1.2 trilyon dolar. Burada hedef. Total 3'te ise 525 milyar dolar kırıldı. Artık burada da hedefin 630 milyar. Yani artık küçük çaplı altcoin'lerde sabredenlerin güzel kazançlar sağlayabileceği dönemdeyiz arkadaşlar. Yani bak şunu gene söylüyorum. Yani düşüşler her zaman olur. Her zaman olur. Bunu kabullenin. Yani bu piyasa böyledir. Düşer kalkar düşer kalkar ve işin sonunda sabreden adam kazanır. USDT dominans çok önemli bir destek alanına geldi. Dünkü canlı yayında da bahsettim. Bakın günlükte açayım daha net göreceksiniz. Daha önce bakıyorsunuz bak mesela şu 4.80 ile 5.20 5.30 arası burada yani bu şekilde bir alan çok önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakın daha önce çok önemli bir direnç ve burayı kırdıktan sonra şu an tarihte ilk kez test ediyoruz. Yani hani buralardan yukarı yönlü tepki alabilir. Bitcoin düşebilir. Hani 50 bin dolar şu an ilk destek. Onun dışında 48.500 ve şu an baba destek 45.000 46.000 bandına tekabül ediyor. Hani bu denemek isteyebilir ama çok büyük bir sıkıntı yok. Yani şuradaki mesela ne dedik? Direncinde tam üstünü geldik. 6.50 geçenki düşüşle birlikte. Ama görüyorsunuz bugün daha fazla düştü. Yani bu artık bir düşüş trendinde USD dominans yukarı yönlü tepkiler vermesi de gayet normaldir. Hani panik yapmayın arkadaşlar. Yani artık panik yapmayan insanların kazanacağı dönemdeyiz. Bilginiz olsun yani. Hani böyle spottan alıp malın üstüne yatan adamlar kazanacak yani. Onun dışında şöyle bir grafik göstermek istiyorum. Bakın sizlere arkadaşlar. Tarihi benzerlik. Hani video başlığı da bu ya. Bu tarihi benzerlik neymiş? Bakalım. Şimdi bak şuraya bir çizgi atıyorum. Neden? Şurada 38 bine düştüğümüz zaman herkes işte haftalık demek değil sat sinyali veriyor. İşte çok uzun zaman sonra falan diye videolar geliyordu. Baktık mesela ne yaptı? Şimdi geldi 52 bine. Bak tam sat sinyaline yakın zamanda yukarı yönlü vurmuş. Gene şurada aynısı olmuş mesela. Bak şurada aynısı olmuş. Tam gene böyle sat sinyaline yaklaşıyordu o dönem, hatırlayanlar vardır, 2021 Eylül. Ondan sonra 60 bin dolara gitti. Şurada milimetrik dönmüş yani bir satı vermiş 3-4 hafta oyalamış, ondan sonra sert yukarı gitmiş. Başka şöyle buna benzer. Geçmişte daha sık oluyordu. Hadi bir de şurayı alalım. Şimdi mesela şu fiyat hareketlerine bir bakalım.
Evet, mesela şurada arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Yani burada 38 bine düştüğümde MACD sat vermek üzereyken bir anda kafayı yukarı kaldırdı ve Bitcoin 52 bin dolara geldi. Yani burada da 43 bine 42 bine düştüğümüzde herkes tabii 30 bin lira 29 bin lira düştükten sonra bahsediyorum. Düştükten sonra herkes tekrardan 29 bin 30 bin lira konuşuyordu. Ne yaptı? Bitcoin 69 bin dolara gitti ama şu aşamada hani bazı spesifik Metaverse alanındaki NFT alanındaki altcoin'ler dışında çok fazla yaramamıştı. Ama gene de piyasada güzel yükselişler olmuştu. En net benzerlik şurası bence arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman RSI'da hala 50'nin üzerinde. Hani haftalıkta RSI tekrar şöyle bir 50-60 bandına gelip bir rahatlasa daha iyi olur aslında Bitcoin adına. Çünkü önü açılır. En son mesela burada hani görüyorsunuz Bitcoin işte 3000-4000 dolarlardan düşüp 12.000 dolarlara yükseliyor. 12.000 dolarlardan 9.000 10.000 dolarlara düştüğünde insanlar tekrar işte hani MACD'de ufak bir sat sinyali geldi. Artık işte tekrar 3000 4000 dolarlar geliyor derken Bitcoin 64.000'e doğru gitti. Yani işin özü bu benzerlikler, bu veriler bize gösteriyor ki kardeşim bak ben her zaman fake de atarım yukarı yönlü aşağı yönlü ama benim yönüm uzun vade, benden sabredersen kazanırsın diyor ve öyle bir süreçteyiz arkadaşlar. Yani hani <coughs> pardon. 3'ün 5'in lafı olmaz. 3'ün, yani hep 50 liralık alın diyorum ya, hep 50 liralık alın yani. Artık sizin 50 liranız neyse ona göre ölçüp biçin. Ama hep 50 liralık alın. Onun dışında yani destek dirençler bunlar. BTC dominansa bakalım altcoin'ler adına. Şimdi BTC dominansta 50, önemli bir direnç alanını deniyoruz 2-3 gündür. 54.25 arkadaşlar. Buranın üzerinde kapatma gelirse 55.20'ye kadar gidip hani bizi biraz daha altcoin'lerde bekletebilir. Ama bakın 57-58 yani şu, hatta şu 58-60 bandı denense var ya, şu band denense var ya efsane olur yani, efsane olur. Evet, altcoin'ler belki düşer, belki ezilir ama gerçekten piyasada giremeyenler için güzel bir alım fırsatı. Bir de hani daha önce sizlere çok bir benzetme yapıyordum, hatırlarsınız. Oku ne kadar, yayı ne kadar geriye çekersen ok o kadar ileri gider. Dominansı gerçekten böyle düşünün. Yani dominansın yükselmesi benim hiçbir zaman şu hayatta keyfimi bozmadı. Çünkü şunu biliyorum. Yani kripto ile ilgilenenler, uzun zaman bu piyasada olanlar şunu bilir. Ya para önce Bitcoin'e girer, Bitcoin şovunu yapar, artistliğini yapar. Ondan sonra belli bir düzeltme yapar ufak bir, herkes düşüyor derken ondan sonra altcoin'leri deli gibi yürütürler arkadaşlar. Bu piyasanın kuralı hep böyle oldu. Böyle olmaya da devam ediyor. Hani 55 54-20 üzerindeki kapanışlarla 55-20'ye kadar bir yükseliş sergileyebilir. 55-20'nin üzerinde bir kapatma yaparsa işte o zaman tekrardan 58-60 bandını konuşuruz arkadaşlar dominansta. Şu an için bu seviyeyi takip edelim. USDT dominansta çok önemli bir destek alana doğru giriş yaptı. İlk giriş yaptığında ilk tepkisini almıştı. Şu an biraz da orta banda doğru giriş yapıyor.
Kripto para adına benim sizlere söyleyebileceğim Manta'yla yeni ekledim. Şuradaki mavilerin isimlerine bakabilirsiniz. Bunları zaten dün de söyledim. Dün de bir inceledim. Şimdi tekrar incelemeye gerek yok. Manta 3 dolar üzerinde kaldığı sürece 3.20, 3.45 ve 3.8 burada hedef alanı. Hani uzun vadede daha da tutulabilecek projelerden bir tanesi. Bilginiz olsun, kısa vadede bu şekilde takip edebilirsiniz. Onun dışında benim Arkem var burada arkadaşlar. Arkamda çok daha önceden sizlere bir çanak formasyonu duyurmuştum, hatırlarsınız arkadaşlar. Bu çanak formasyonunun kırılım yeri bence 0.80'e falan takip ediliyor. Çanak kulp formasyonu 0.80 alanına falan. Orayı takip edin. Yani şöyle bir formasyon 0.80'e kadar bir yükseliş. 0.80'den sonraki hedefi bunun burada ortalama arkadaşlar şu şekilde baktığımızda ilk olarak 1.30, şuradaki asıl çanağın hedefini de kulp geldiği zaman, hedef geldiği zaman konuşuruz. Gram altın, gram gümüş tarafında biz değişiklik yok arkadaşlar. Böyle kısa vadeli düş kalklar normal. Hani biraz daha ons bazından kaynaklanıyor. Ama şimdi enflasyon verisi de yüksek geldi. Yani dur enflasyon demişken sizlerle şöyle bir DX'ye bakalım. Bak epeydir bakmıyoruz. Şöyle DX'ye bir bakalım. DX'ye son durum nedir? Evet. Şimdi DX'ye 100, bak şurada 103. 104, 104 diye ya tam aslında 103'e denk geliyor. 103 104 yani 103 70 ile 107 104 bandı DXY'de önemli bir destekti, dirençti, destekti. Şimdi orayı kırdık, tekrar destek oldu. Yani 105 8'e kadar burada bir yükseliş yaşatabilirler. Şimdi enflasyon verisi falan da yüksek geliyor 2 aydır. Aslında baktığımıza göre enflasyon geçen aya göre düşüş yaşadı. Ama şu an ne? Beklentinin üstünde geldi vesaire. Ha, belki buradan DX'ye bir 105-107'ye kadar götürebilirler. Biraz böyle işte faiz arttırabiliriz tarzında konuşup hani bu faiz indirim sürecini erteleyebilirler. Ama 2025 yılı içerisinde muhakkak geleceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani gram altın, gram gümüşte de dolayısıyla aynı seviyeleri takip ediyorum. İstanbul borsası, yani arkadaşlar İstanbul borsasında yani dün de sürekli söylüyorum 9000 TL destek üzerinde kaldığımız sürece 9500 hedef. Mesela bakalım 9000'in altında bak günlük kapanış yapmıyor. Gün içerisinde geliyor 9000'in altını deniyor. 8930'lara kadar deniyor ama altında kapanış yapmıyor. 9500 hedef. Eğer 9000 altındaki kapanış gelirse 8500'ü konuşuruz ama dolar bazlı takip edin bakın. Dolar bazlı takip ettiğinde de görüyorsun 289 dolar desteği milimetrik burada çalışıyor. Buranın üzerinde kaldığımız sürece 308-310 dolarlar hedef. Alta doğru desteğimiz 277-278 dolarlar. Yani kısa vade geri çekilme elbette olur arkadaşlar. Hani tüm piyasalar için bunlar. Hani düşüşler, kalkışları çok artık dert etmenin anlamı yok. Çünkü yani 2025 yılı için yani tüm finansal piyasalar adına pozitif duruyor arkadaşlar. Tabii bu esnada giriş, düşüşler, çıkışlar her zaman olur. Onu da ekleyelim. Şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Buraya kadar izleyenler böyle videoya bir gülücük emojisi koyup da kendini belli ederse çok memnun olurum. Görmüş oluruz kimler tam anlamıyla izliyor. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın.